Herkese merhaba. Müzik tarihi sistemci dönemin son güçlü müzik teorisyeni olarak tanımlanan Abdülkadir Meragi'nin hayatı hakkında daha önce bir video yayınlanmıştı. Bu video Meragi'nin eserleri hakkında olacaktır. bir. Kenzül Elhan. Kenzül Elhan, müziğin hazinesi anlamına gelir. Hanende, Udi, bestekar ve müzik teoristi Hafız Abdülkadir Meragi bin dört yüz dört Nisan ayında Seyit Şerif Cürcani'nin verdiği emanname ile Timur'un ölüm cezasından zor kurtuldu ve Semerkant'a döndü. Meragi, Semerkant'ta kendisine verilen bir şerhi edvarı beğenmediği için ilk eseri Kenzül Elhan'ı bin dört yüz dörtte yazdı. Bütün eserlerinde atıf yaptığı Kenzül Elhan'ın hala mevcut olduğunu düşünenler var olduğu gibi veba dolayısıyla imha edilen eşyaları arasında yakıldığını düşünenler de vardır. Kenzül Elhan'ın içeriğinde besteleri olduğuna inananlar olduğu gibi eserin diğer eserlerindeki konularla aynı olduğunu düşünenler de vardır. iki. Camiül Elhan versiyonları. Camiül Elhan, müzik bilgisi derlemesi veya müzik ansiklopedisi anlamlarına gelir. İbn Sina'nın müzikle ilgili eseri Cevamiül İlmil Musiki yani müzik ilminin derlemesi adından ilham aldığı söylenir. Meragi, Temmuz bin dört yüz beşte bitirdiği ikinci eseri Camiül Elhan'ı iki oğlu için yazdığını belirtir. Ancak bu eserin birden fazla nüshasını değil, versiyonunu yazdı. Yani her seferinde bazı ilaveler ve eksiltmelerle yeniden yazdığı versiyonlar oldu. Meragi eserin ikinci versiyonunu Timur Sultanı olan Şahruh'un yanına Herat'a geçtikten sonra bin dört yüz onda Herat Medresesi'nin tamamlanmasının onuruna Şahruh'un adına Camiül Elhan nüshası yazdı. Meragi ilk yazdığı Camiül Elhan'a bin dört yüz on üç yılında ilaveler, sazlar ve levhalar sazlarının çizimini ekledi. bin dört yüz on beş yılında Camiül Elhan'ın yeni versiyonuna kırk bölümden oluşan Mecalis adlı konularına göre seçilmiş güfteler kısmını eserin bir parçasıymış gibi birlikte yazdı. bin dört yüz on altı yılında Camiül Elhan'ın dördüncü versiyonunu Şahruh için yazdı. Eserin edisyon kritiksiz ilk basımını Taki Biniş yaptı.
Bunlardan bin dört yüz on tarihli nüshası hariç diğer dört versiyonu karşılaştırmalı metotla Babak Hazrai tarafından ele alındı ve yayınlandı. Henüz bu yayının Türkçesi yoktur. Eksik bir Türkçe tercümesi iki bin yedi tarihli doktora tezinde yer almaktadır. üç. Makasıd versiyonları ve Kitab-ı Lahniye. bin dört yüz on sekiz yılı Meragi'nin üç eser yazdığı yıldır. Birincisi Muhtasar Makasıd, ikincisi Mirza Baysungur için yazdığı Kitab-ı Lahniye, üçüncüsü Makasıdül Elhan Sultan Şahruh. Meragi bundan birkaç yıl sonra Osmanlı Sultanı için Şubat bin dört yüz yirmi üçte tamamladığı Makasıdül Elhan Sultan Murad adı verilen eserini Şahruh'un elçileriyle ikinci. Murat'a gönderdi. bin dört yüz otuz beş yılında bu adı taşıyan eserin Meragi hayatta iken muhtemelen Semerkant'ta yazılan Ocak bin dört yüz otuz beş tarihli son nüshası Topkapı Sarayı Müzesi kütüphanesindedir. Bu son Makasıdül Elhan Sultan Murad nüshasının bazı eksik kısımlarını tamamlayarak Harekeli Nesih hatlı bir nüshasını torunu Mahmut Meragizade yine bir başka torunu tarafından tamamlanan kısımlarıyla bin beş yüz seksen tarihli bir nüshasını torunu Hacı Abdülali Meragizade yazdırmıştır. Meragi'nin Makasıd adını taşıyan bu eserlerinin de en az üç versiyon olduğu ancak iki bin on beş yılında Recep Uslu'nun makalesiyle anlaşılmıştır. bin dört yüz on sekiz tarihli Muhtasar Makasıd'ın Farsçasını ilk defa Taki Biniş yayınlamıştır. iki bin onda yapılan tez içindeki Türkçesi yayınlanmamıştır. Farsçası yayınlanmamış olan bin dört yüz on sekiz tarihli Makasıdül Elhan Sultan Şahruh'un Türkçe tercümesi Recep Uslu tarafından yapılmış, yayınlanmamıştır. Yine Farsçası yayınlanmamış olan bin dört yüz yirmi üç tarihinde Osmanlı Sultanı'na yazılan Makasıdül Elhan Sultan Murad'ın Farsça el yazması dört nüshasının edisyon kritikle yapılmış Recep Uslu'nun Türkçe tercümesi iki bin on beşte Atatürk Kültür Merkezi tarafından yayınlanmıştır.
dört. Şerh-i Edvar ve ekleri. Abdülkadir Meragi bin dört yüz yirmi dört yirmi altı yılları arasında Şerh-i Edvar'ı ve ekindeki Zevaidi Fevaidi bin dört yüz otuz otuz iki yıllarında Muhtasar Şerh-i Edvar'ın sonuna manzum otobiyografisi olan Sinname'yi, bin dört yüz otuz iki yılında yeniden yazdığı Şerh-i Edvar versiyonunun sonuna Fevaidi Aşere'yi yazdı. Şerh-i Edvarlar da farklı versiyonları olmasına rağmen edisyon kritik edilmemiştir. Farsça tek nüshası üzerinden Şerh-i Edvar'ı takibiniş yayınlamış, bu yayının Türkçe tercümesi Atatürk Kültür Merkezi tarafından yayınlanmış, Kubilay Kolukırık'ın eserinde yer almaktadır. beş. Sinname. Şerh-i Edvar ekinde verilen otobiyografidir. Meragi'nin manzum otobiyografisinden oluşan Sinname'yi tıpkı basım ve Rusça tercümesiyle bin dokuz yüz yetmiş beşte Latif Kerimov ve Süreyya Agayeva, bin dokuz yüz seksen beşte Farsçası ve özet tercümesini Kemal Özergin, bin dokuz yüz seksen altıda ilk tam Türkçesiyle birlikte tıpkı basımını Murat Bardakçı yayınlamıştır. altı. Zevaidi Fevaidi Aşere. Şerh-i Edvar ekinde verilen ve iki nüshası olan bir eserdir. Farsça edisyon kritikle birbirine çok benzeyen metinler ve isimleri birleştirilerek adlandırılan Zevaidi Fevaidi Aşere'yi takibiniş Şerh-i Edvar'ın içinde Tahran'da yayınlamıştır. Farsça iki nüshası üzerinden edisyon kritikle yaptığı karşılaştırmaya dayanarak Türkçe tercümesini Recep Uslu yapmıştır. Bu eserin tercümesi Meragi'nin son müzik eseri Zevaidi Fevaidi Aşere adıyla Atatürk Kültür Merkezi tarafından iki bin on dokuzda yayınlanmıştır. Sistemci dönemin son büyük müzik teorisyeni ve bestekar Hafız Abdülkadir Meragi'nin eserlerine ayrılan bölüm burada sona erdi. Bir başka müzik tarihi videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.